Kaçta gidiyorsun?
yüz altıda. yüz yedi.
Bu tır bayağı iyiymiş. Ben yüz elliye çıktım ya.
Oo ya.
Hah, vallahi var ya şu an yarış arabası gibiyim aynı.
Benim <laughs> Abi dikkat, bir sağa dönüşte yatarsın abi. Benim basmıyor ya.
Bakıyorum ya haritaya.
Hiç elim valla bakın orta parmağımın ucu yamuldu hissediyorum yani.
Tır iyiymiş ya. Neymiş bu tır böyle?
<laughs> W'ye basmaktan.
Bu tır iyiymiş ya.
Iveco ya, buzdolabı gibi bir şey ama. Dedim bir deneyeyim dedim, hiç ön yargılı olmayayım Iveco'ya karşı. Harbi bok gibiymiş.
Denemek iyidir.
Ya mesela benim şey böyle iç dizayn olarak en çok Scania hoşuma gidiyor da. Bir de Mercedes. Ama bazı arabalarda içeride şey G P S yok. iki yüz basıyor falan.
Bak önüme kırdı bak. Orospu çocuğu bak.
<laughs>
Son anda döndüm. Anasını satayım ya. Oo! Oh!
Oo, ne oldu abi?
yüz ellide giderken hız kontrol edilmiyordur. Çok zor.
Aynen abi.
Hayalet tren gibi amına.
Oo, benimki yüz kırka çıkmış.
Yokuş yukarı bir yer var.
Geliyorum abi.
Aslında ben bunlara rakip olarak otobüs oyunu çıkartırdım. İşte
Aynen, anlasam mesela ben de.
metro metro falan var böyle. Ulu, Uludağ var. Uludağ mıydı? Ulusoy muydu? Neydi amına?
Sor. Bilmiyorum ki hiç.
O yok mu otobüs markaları ya?
Ha, V I P falan.
Koç. Kamil Koç. Aynen. Metro attırmalı.
Ha, metro.
İnsan işte attırmalı. Bir ara ne dalga geçmişlerdi ya.
Neydi?
Metro ile. Sen bilmiyor musun olayı?
Yok. Biz uzun zamandır şehirler arası kullanamıyoruz.
Metro giderken yok metroda bir olay yaşanıyor.
Pahalandığından beri.
Muavin var ya bir tane güzel bir kız bulduğu kişinin yüzünü attırıyor.
Hı hı. Nasıl? Kızın haberi var mıymış?
Yok uyuyor uyurken uyanıyor birden yüzünde yapış yapış bir şeyler hissediyor.
Ay, orospu çocuğu ya.
Sonra D N A yapıyorlar.
Ay, pislik ya.
D N A yapıyorlar met- metro koltuğuna harbi adamı attırmış döl yani.
Ay.
Sonra metro bayağı şey düşüyor. Bilet, bilet alımları düşüyor.
Patron net şak şak demiştir ona.
Adamı işten kovduk diyor ama yapacak bir şey yok. Geçti bir kere kitaba.
Aynen. Patron fena çavuşu tokatlamıştır yani. O muavin çavuşunu tokatlıyor.
<laughs>
Patron da onu tokatlıyor. <laughs> Ay ya çok pis ya ulan, ne şerefsiz milletimiz var bizim ya.
Böyle iyi insanlar var ya. Harbi. İşte o yüzden metronun şeyine bak mesela.
<laughs>
Metronun amblemine bak. Dö- döl attırma gibi aynı.
Ha o yüzdenmiş demek ki.
Aynen.
<laughs>
İnsanlar hep onunla dalga geçiyor işte. Metronun amblemini şimdi daha iyi anlıyorum diyenler oldu işte.
Ha. Lan var ya şimdi iyi ki uzun zamandır şehirler arası otobüse binmiyorum.
Met
Daha da bilmem ama.
met metro harbi.
<laughs> Şimdi giymeyi çıkar adam, bir kalkarım süt içmişim.
Harbi. <laughs> Sütten kalma bir şey. Dudağının kenarına sütten kalma bir parça olmasın ya.
<laughs> Oh bir yalarım böyle. Kalmasın. <laughs> İyi pislik ya.
Harbi var ya. O adamın çükünü kesmek lazım.
<laughs>
Abi böyle caydırıcı cezalar olsa hiçbir şey, bir şey yapmazlar.
Aslında bir hafif hafif cezalar böyle adam tekrardan yapar yani. Gider bu sefer de V I P'e girer. Orada bulur bir tane.
Mesela adam tecavüz etti. Adamın taşlarını azgın köpeklere yedireceksin ya da timsaha.
Oo. Öyle bir olay vardı sanki bir ara ya. Dark Dark Web'de falan dolaşıyordu.
Yedirteceksin yani.
Adamın şeyine şey döküyorlar abi. Köpek yemi mi? Köpekleri çekici bir şey döküyorlar.
Hı.
Köpekleri bir salıyorlar, adamın orası makat.
İşte, makata tokat ha.
<laughs>
O bu ne lan, ahıra geldik.
Hayda.
Yükü bıraktığımız yer ahır.
Adamı serbest bırakıyorsun. Adam tekrar yapar be. Diyor ki ne de olsa bir şey olmuyor abi.
Aynen.
Ha, idam edeceksin böyle yani.
Buradan şey ya onlara. Onlara direkt dediğim işkence yapacağım. Timsaha yedireceğim.
Of.
Taşlarını timsaha yedireceğim ya da köpeğe. Pitbull'a. Düşünsene kaç ton çeken pitbull taşlarını bir çekse.
<laughs> Elastik gibi. Pitbull seviniyor. Oh be diyor. Gel, o, o sahiben bana oyuncak top almış.
Vay.
<laughs> Bir, bir sıkıyor, bir patlıyor ya böyle çok dayanmadı ya.
<laughs> Ya da ben güçlüyüm. Ezana ne kadar o ezan okunuyor şu an.
Güzel şöyle. Aa o güzel. on binlik işler çıkmış hacı.
Oo.
on binlik işler çıkmış. Fransa'ya gideceğiz. Hatta yük alayım da ben.
Oo. Mesafe başı ücretler ne kadar olmuş abi sende?
Mesafe başı ücret nerede yazıyor? Ha.
Kilometrenin yanında.
Başı ücret. Geçerli olduğu kilometrenin yanında on sekiz, on dokuz, on dokuza var.
Ha.
Ama Fransa'ya gitmek istiyorum ben. Gidelim diyorum. Yeni yerler keşfederiz diyorum. O yüzden Mers'ten Alban'a gidiyoruz.
Aynen aynen.
Fransa'daki Alban ilçesine.
Gidelim.
Ülkesine mi, şehrine.